İzleyiciler.
Allah Allah.
Deli Kadir mi?
Bilmem, bakacağım arkadaşlar. Çok bakmıyorum.
Deli Kadir.
Nereye kadar ulan? Hadi gidelim.
<laughs>
Hani Memo nerede?
Bilmiyorum.
Kanka.
Bekle, bekliyoruz beyler bir saniye.
Ne bekliyorsun ya?
Umudunu kaybetmeyeceksin.
Gel gel. Ya gitti diğer köprüye gitti işte ya.
Bırak ya.
Tüh be. Dönsek oradan ama yok lan, o köprü denenmez abi. Harbi o köprü denenmez. Şu an var ya çok dehşettir orası.
Aa, arabadan şey geldi geldi Ersin abi.
Sıkma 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 sıkma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Abi yukarıda var.
Kardeş haritayı, haritayı temizleyin. Talimat geldi.
Bir köprü pusu, ikincisi üç katlı ev. Level level yükseliyor orası. Orası oradan geçmek daha sıkıntı. Belki de yayını izliyordur diyordur bakalım beş dakika <laughs> delay var ama. Gitmişler mi diye.
Adam yayını direkt kapatır öyle delayı görünce.
Şey, bu ne lan oyun başı da. <laughs>
<laughs>
Hadi. Kanka bir
Abi araç kapatmış.
ne o boost verecektin. Şoför ölüyor.
Vereyim kardeşim.
Ben böyle kapışamam bu arada.
Memo sargı da atacaktım.
Bulutla bulutla yok yani.
Bıraktım. Boost.
Sargı sargı sargı.
Kargı maalesef son bir.
Umarım zorlu bir maç olmaz ya.
Kit var mı? Abi ölüyorum he. Şu an ölüyorum.
Al al al, kitle bırakıyorum.
Bin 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 bin.
Abi ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Ölmüyorsun ölmüyorsun. Alan gelecek bak ama binmen lazım.
Abi. Abi. <laughs>
<laughs>
Furkan yap bakayım.
Abi. Abi adam var.
Lan yeleğime bak.
Evet abi.
Kanka biz loot yapmamışız ki, bu ne? Oyun sonuna rezalete bak.
Kanka alanın gelmesi ve bizim benzinin bitmesine ne diyorsun peki?
Yo bitmedi. Bin bin bin.
Kadir gelse lootlar.
Sen benim canıma bak.
Vallahi var ya.
Şimdi var ya bir sprey.
Vay.
Ben yokum. Yanı, yanınızda yanınızda olmayabilirim.
Vallahi yelek bir abi. Arkadan direkt ben düşerim. Bizim kutuları tutalım bakayım.
Aa Deli Kadir.
Oho Deli Kadir. Deli Kadir.
Fury Chico. Vallahi var ya bunların var ya oyunu temizlemesi gerekiyor abi. Bizden bir şey beklemesinler.
Kanka şu tepelikte durmamız lazım Ersin.
Şurası abi bak. Şu.
Tamam. Duruyorum.
Şu arkamızda zaten şey Kadirgil var.
Önümüzde abi drop. Görüyor musun abi? Tam önümüzde.
Gördüm gördüm ben bunu gördüm.
Şurası. Tamam abi sen de.
Al al drop'u al direkt.
A V M mi?
Oo. A V M yok mu ya?
Onlar mı acaba?
O da A V M atıyor.
Kim?
Tamam gidelim gidelim.
Aynen o abi zıplıyor.
Lan kaskı bıraktım ha. Gidelim. Gidelim gidelim. Bin bin bin. Bin bin üstümüze çıkacaklar kanka. Memo bizimkiler lan.
Ha tamam.
Hala var ya Memo var ya. Niye bakıyorsun?
Ulan Memo ne kill peşiyorsun ha.
Olay artık çözülmüş.
Kadir'i bir bayılsaydım ya ayaküstü.
Şu tepe tepe. Tepe nasıl? O iyi tepede adamlar.
Kanka ordu var.
Abi orada iki var, üç var.
Yo burası iyi ya. Burası iyi, gerek yok kanka. Alalım zaten burası. Bir tur bekleriz burada. Baygın geliyor.
dörde dört kaldık bence.
Bu ne ya? Adamlar bug'da abi, göremiyorsun ki.
Aynen.
Burada kanka.
Baygın.
Per samuray.
Helal ki. Uyandırıyorlar.
Samuray.
Adımı Samuray Jack yapsanız.
O nasıl gitmedi?
Vallahi benimki de nasıl gitmedi bilmiyorum.
Body yedi.
Ya nasıl baktı ya.
Helal sana.
Bir daha.
Memo, oranın sağ tepesi yok değil mi lan? Değil mi? Direkt tepe mi orası ya?
İki sis var abi.
Oha. Alan var ya, oraya verirse çok kötü. Sis ne ya? Lan sis götürür mü oraya bizi?
Bir tane yılan var orada. Dört kişi adam var. Dört. Bir göster bakayım.
Abi Kadirleri salalım, onlar çalışsın.
Orası sıkıntı. Orayı alamazlar.
Bak bak bak, zıplamaya başladılar kanka. Bir iki bayıldılar.
Nerede?
Şimdi alan onlar da zıplamayacaklar. Sana söylüyorum.
Hani zıpladılar dedin.
Gördün mü bak, silah aldı. Bak silah aldı, zıpladı, tekrar şimdi zıplamıyor.
Ya abi Ersin abi.
O şeyden dolayı değil mi ya?
Ersin abi.
Efendim?
Gel abi. Burada bir tane free kill.
Nerede ya?
Yanımda.
O şeydir ya.
Allah Allah.
Bizimkilerdendir.
Ama ben mermimi harcayamam ki ya.
Emin miyiz abi?
Dur bakayım mı?
Oğlum kim sesini açsana be.
Bir de benim M dördü çök.
Aa! Birbirine bas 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 bas.
Alo.
Kanka bas bas bas. Memo boş ver. Memo boş ver. Bin bin. Memo bin lan. Lan, lan bu kim ya?
Araçtayım araçtayım. Hadi git.
Abi kim aldı orayı?
Bizimkiler bitirdi ya. Ulan saçmalığa bak ya.
Gel gel bin bin bin. Abi benzin yok ki. Nereye bin?
Abi benzin var bunda. Abi eksik var ama ya. Bitir diyorsun da.
Helal takım.
Binsene. Bin.
Gel abi gel araca gel. Benzin bastım.
Ama yakıt yok. Ha var mı?
Bastım bastım. Furkan. Furkan.
Memo direkt dalıyoruz herkese.
Kanka.
Direkt herkesi tarıyorsun Memo. Herkesi tarıyorsun.
Emin misin?
Bekle geldim. Allah.
Dal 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 aldın orayı.
Aa bir tane abi.
Tamam bekle bekle bekle.
Tamam bekleyelim bekleyelim. Alo. Bak. Benim kıyafetimi nereden çaldın sen Cenk? Ha?
O nerede?
Go.
Nerede Kadir? Ha şu Kadir değil mi?
Burada burada burada.
Alo.
Bu baygın Kadir abi.
Ha, baygın o mu?
Hangisi Kadir?
Aynen. O Ka- bu Kadir abi bak. A V M'li.
Ha.
Ya, abi bizden şey demeç katsana Ersin abi.
Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Kaldırın şu adamı, kaldırın adamı, kaldırın.
Var mı puanı?
Kadir.
Beyler, beyler.
<laughs>
Alo, alo.
Efendim abi.
Kadir'e uçan yumruk oluyor.
Ya Memo bir dur ya. Tümünden var ya bir tek ses sesini duyuyorum ha. <laughs>
Ya bak işte abi. Beni kaldırsanız.
Uyandır uyandır.
Bak.
Uyandırın uyandırın. Lan kimse uyandıramıyor.
Mami, Mami gel gel gel. Ölüyor. Heh tamam.
Siz kaç kişisiniz Kadir?
Abi dört yüz.
Dört mü? Hani nerede dört?
Aynen.
Aha bu kim öyle?
Dört kişi de burada abi.
Kadir, Fatih'e kasıyorum.
Kadir.
Hasar puanı ver.
Fatih'e kasıyorum.
Hasar puanı ver lan.
<laughs> Aha. Nasıl denk geldi? <laughs> Emirhan sen kimden kaçıyorsun Emirhan?
Ulan ya. <laughs>
<laughs> Emirhan'ı alsana da.
Hadi nereye gitti ya?
Abi,
Kadir nerede ya? Lan nereye gitti o?
buradayım buradayım.
Lan öldü lan adam öldü lan, uyandırmadınız adamı.
Buradayım.
Lan e, adam öldü.
Aa, <laughs> Emirhan öldü. Ben buradayım abi, zıplıyorum.
Yo nereye gitti tamam.
Aha bir tane vurdum.
Dur ya ben de.
Ha böyle tutturmak da çok zor ya.
Abi imkanı yok.
<laughs> Lan o ne lan?
Aa, dur bakayım. Mamicim. Kaldırayım abi.
Kaldır ya. Kaldır. Beyler o zaman elinize sağlık, patlayalım.
Tamam. Alan geliyor.
Aa gel gel alan geliyor.
Olur abi olur. Sizin de elinize sağlık.
Mami yine tavamdan kurtulamadın ha.
Kurtulamadım abi ya.
<laughs> Gel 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 gel. Bomba var mı abi?
Aa ölecek ya.
Ersin bana A V M headshot atar mısın abi? Oo Mami.
Sana A V M headshot atayım.
Pardon.
Lan Memo nasıl ölmüyor ya?
Hay be.
Dur Memo'yu.
Abi bomba bıraktım dört tane. Memo abi patlat.
Memo gel lan. Bomba fight'ı Memo, hadi gel bakayım. Memo bomba fight'ında nasılsın kardeşim? <laughs> Çok kötü oldu
<laughs> Mehmet
Canım yok
belli
<laughs> da
ya.
oldu.
bayıldı.
Canım yok ya. Canım yok.
Ya bir bırak ya. Seni A V M'yle mi bayıltayım?
Beni bir kaldırın.
Ay helal abi.
Beni bir kaldırın beyler.
Headshot istemiştim ama olsun.
M dörtte sadece var ya tek mermi kaldı biliyor musun?
Bak bir mermi iyi izle bak.
Ay, abi direkt giderim. Kaskı çıkardım.
Bak. Bak gitti.
Kaskı çıkartayım.
Tabii şu an mermi verdi de. Uf. Ufuk bu zaman kadar mermi vardı, niye vermedin?
Yeni buldum abi, yeni abi, yeni buldum.
Yeni buldum.
Muhtardan çaldım.
Siz niye beklemediniz? Biz fight'a girmiştik zaten ya.
Abi
Biz fight'taydık. Niye girdiniz ki araya?
abi ya. Vallahi yer yoktu, bize basamıyorduk abi.
Aa ölüyorsun lan, aa ölüyorsun lan Kadir.
Senin killin değil mi? Öleceğim, tutun.
Kadir öleceğim.
Aa, abi kill Ufuk abi gitti.
Ulan Ufuk kill kasıyor.
Banlayalım.
<laughs> Ufuk sıra kaç?
Abi yedi yüz. Abi yedi yüz.
<laughs>
yedi yüz mü?
Ay tavayı fırlattım kafasına değdi.
Bum bum.
Oha Furkan'a hiçbir şey olmadı ha. Ha Memo inşallah Memo. Hadi be.
Kendini patlatacaksın kanka.
Harbiden. <laughs>
Oo önüne almış onları, onları.
Oo, önüne almış.
Ha! Oha canıma bak.
Ay nasıl ya?
<laughs> Beyler elinize sağlık. Görüşürüz.
Lan Kadir'i kopar, Kadir'i kopar.
Görüşürüz abi, elinize sağlık.
Eyvallah sağ olun.
Evet. on bir puan. As on oldu. Ufuk as sekiz mi?
Bakayım, bakayım.
on iki kilo on iki puan ya. Yazıklar olsun.
As dokuzum ya, beş bin yüz on dokuz ya.
Az dokuzum ya. beş bin yüz on dokuz.
seksen puan lazım.
seksen puan lazım.
Ersin abi sal, abi sal.
Ersin.
Yok beş kilo yapmış.
Benim benim sıram last sağmalık lan. Aldın ya Kadir'i kaptın ya oradan.
Sıran kaç Furkan?
Aa, arabada şey geldi geldi Ersin abi.
Sıkma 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 sıkma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Abi yukarıda var.
Kardeş haritayı, haritayı temizleyin. Talimat geldi.
Tamamdır.
<laughs> Abi headshot vurmaya çalışıyorum.
Ya Kadir,
Lan nerede onlar? O tepedeki.
Tepede.
Kadir videoda mısın Kadir?
Aynen aynen.
<laughs>
Çık abi sen videoda mısın?
Aynen.
Tam ben de videoya gireyim de Discord seslerini atarım.
Lan bunlar Ersinler sıkmayın sakın.
Evet evet sıkmadık ya.
Yok gittiler abi.
He? Tepede mi
Tepe.
Var mı?
adamlar?
Orada farklı bir ekip var.
Emin misin?
Evet evet.
Tamam bas. Gel. Gel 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 gel. Atla atla atla. Atla atla.
Hı. Tamam o zaman. Umarım Ersin'in çok kili vardır ya.
Vardır ya.
Tamam. Burada duralım abi.
Beyler yapıştır. Yapıştır yapıştır.
Çık abi buradaydın.
Abi can yok.
Ben düştüm.
Nerede onlar?
Abi Emirhan'ı alıyorum.
Yatıyorlar dikkat edin.
Beklesene.
Tamam.
Allah bomba atıyorum. A arabanın oraya falan full. Allah bana sıkıyorlar. Ersin'ler beni bana sıkıyor ya.
Lan
Cenk abi arka.
Aa dört dört sekiz bak dört dört sekiz bir kişi, bir kişi kaldı.
nerede bu? Kadir bana bir kill bırakın ya. Ah tamam önüme sıkma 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 tamam.
Ha, tamam tamam o sende. Sende.
Tamam. Nerede o?
O yatıyor, yılanlıyor.
Yılan.
Neden bitti?
La la Ersin'e mi?
Ha Ersan'la geldi.
Aynen.
Tamam son.
Hemen geldiler.
Kardeş ne oluyor orada?
Lan! Lan sıkmayın sıkmayın sıkmayın.
Lan bitti bitti.
Seni, seni sıkmasınlar Kadir.
Aa Ersan vuruyor direkt ya.
Ne oldu lan Kadir?
Lan bitti bitti. Emran. Emran. Lan tutsanız beni.
Kadir öldün Kadir.
Ay gidiyordum.
Kadir konuşsana.
Kadir ölmediniz mi lan?
Kadir konuş şunlarla.
Dur. Alo Ersin abi. Abi.
Alan geliyor, alan geliyor.
La Allah Allah.
Lan tabii. <laughs> Ya abi bizden şey damage katsana Ersin abi. Var mı puanı?
Kadir.
Efendim abi.
<laughs>
La kaldırsanıza beni Kadir.
Ya Memo bir dur ya. Tümünden var ya bir tek ses sesini duyuyorum ha.
Emirhan.
Neredesin?
Ya bak işte ya.
Emirhan gel buraya arkandayım arkandayım.
Beni kaldırsanız. Bak.
Uyandır uyandır. Uyandırın uyandırın.
Mami, Mami gel gel gel.
Lan kimse uyandıramıyor.
Ölüyor. Heh tamam.
Siz kaç kişisiniz Kadir?
Abi dört yüz.
Dört mü? Hani nerede dört?
Aynen. dört kişi de burada.
Aha bu kim öyle?
Kadir Fatih'e kasıyorum. Hasar puanı ver lan.
Abi bana vurma, dur dur.
Tamam çok iyi.
Ya al işte. Bak vallahi direkt gideceğim he. <laughs> Ersan bizi patlatsın ya, ne yapıyorsun?
Bu nedir ya?
Hayır. Aa,
Canım. Ya.
aa topuk. Ben git basmam lazım.
Hop.
Aa, Ersan tavlasın ya bizi.
Ben öldüm. Ben öldüm. Tız Kadir. Tız Kadir.
Kadir nerede ya? Lan nereye gitti o?
Buradayım buradayım. Buradayım.
Lan öldü lan adam öldü lan uyandırmadın adamı.
Lan, adam, adam öldü.
Aa, <laughs> Emirhan öldü. Ben buradayım abi, zıplıyorum bak.
Lan kaç kaç kaç.
Aha bir tane vurdum.
Dur ya ben de fırlatayım. Bana kim fırlatmıştı? Oy.
Abi imkanı, Abi imkanı yok.
Bak.
Kaç kaç.
Hadi bakayım. Mamicim. Kaldırayım abi.
Kadir ben var ya birine yumruk atıp kaçıyorum ha. Yumruk atıp atıp kaçıyorum ha.
Kaldır ya.
Tamam.
Kaldır. Beyler o
Alan geliyor.
Lan alan dışı kaldım.
zaman elinize sağlık patlayalım.
Lan çık buradan.
Aa gel gel alan geliyor.
Olur abi olur. Sizin de elinize sağlık.
Mami yine tavamdan kurtulamadın ha.
Kurtulamadım, Kurtulamadım abi ya.
<laughs> Ay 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 ay. Bomba var mı abi?
Ersan bana A V M headshot atar mısın abi?
Ha ölecek ya.
Oo Mami. Pardon.
Sana A V M chat atayım.
Aynen. Kaldırayım abi.
Lan hayır.
Ay ay.
Lan Memo nasıl ölmüyor ya?
Memo beni kovalıyor.
Dur Memo'yu bir...
Memo beni kovalıyor.
Abi bomba bıraktım dört tane.
Kadir.
Memo abi patlat.
Memo gel lan. Bomba fight'ı Memo, hadi gel bakayım. Memo bomba fight'ında nasılsın kardeşim?
<laughs> Mehmet, Mehmet abi bayıldı.
<laughs> Çok kötü oldu, belli oldu. Ya bir bırak ya. Seni A V M'yle mi bayılttı?
Ay helal abi. Headshot istemiştim ama. Olsun.
M dörtte sadece var ya tek mermi kaldı biliyor musun?
Ay abi direkt giderim.
Bak bir mermi iyi izle bak.
Kaskı çıkartayım.
Bak.
Kaskı çıkartayım.
Bak bitti. Tabii şu an mermi verdi de uf. Ufuk bu zamana kadar mermi vardı, niye vermedi?
Yeni buldum abi, yeni buldum.
Bulutlardan çaldım. Abi.
Siz niye beklemediniz? Biz fight'a girmiştik zaten ya. Biz fight'taydık. Niye girdiniz ki araya?
Abi ya. Vallahi yer yoktu, biz de basamadık abi ya.
Gel gel.
Aa öyle mi lan Kadir?
Senin kill'in iyi mi? Öleceğim, tutun.
Kadir, Kadir öleceksin.
Aa, abi kill Ufuk abi gitti.
Ulan Ufuk kill kasıyor.
Banlayalım.
Ban please. Kadir bunlar beni kovalıyor. Oo, oha ya.
Vay.
Ulan direkt beni vurdu. O değil de tavayla bana tek attı adam he.
Kimse de bayılmıyor ha. Vay, Ufuk abi topuk. İyiydi ya baya.
Lan.
Bildiğin bomba fight oldu ya.
Ersin, Ersin.
Hadi bakayım. Devam işte. <laughs> Artı on altı. İyi iyi. Acaba Ersan kaç kill vardı ya, onu merak ettim de.
Görüşürüz abi. Görüşürüz abi. Elinize sağlık.
Vay diyeceğim de sesim gitmiyor. İyiydi.